Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem başlığı kutusu yapmayı öğreteceğim. Kalem başlıklarınızın kirlenmesini istemiyorsanız buna ihtiyacınız olacaktır. Ben şimdi bir tane hemen bir kağıt alacağım. 2 dakikalığına. Evet arkadaşlar, ben kağıt alıp geldim. Şöyle beyaz bir A4 kağıdı alın. Şimdi mesela ben 3 tane başlık seçtim kendime. Mesela onları kirlenmeden koymak istiyorum. Şöyle başlıklarını çıkartayım. Şu şekildeler. Tabii minnoş yanlarını biliyorum. Burada kalsınlar başlıklar. Evet, şimdi ilk olarak çizime göre başlayacağız. Çizimde şimdi başlıklara göre bir kağıdı ilk önce katlayacaksınız. Mesela bunların üçünü buraya koydunuz. Şöyle yan yana koyacaksınız mesela ortaya ya da oraya falan. Sonra katlıyorsunuz. Şuradan. Mesela sığdı mı? Hepsi böyle sığdı. O zaman buradan kesebilirsiniz. Buraya işaretliyorsunuz. Ben şöyle işaretleyeyim. Şimdi oradan oraya kadar keseceğiz. İşaretlediğim yer şurası. Size ne kadar sığıyorsa siz o kadar yapabilirsiniz. Ben biraz büyük yapacağım. Şöyle ben şu kadar aldım. Bu kadar inşallah yeter diyorum. Diğer kağıt parçasını diğer tarafa bırakıyorum. Şimdi üçünü koyacağız ortaya. Şöyle üçünü koydum. Şimdi katlıyorum. Evet, bakın katladık, tam oldu. İçine sığdı hepsi. Evet, şimdi katladık. Bu tarafı şöyle buradaki gibi sivrileştireceğiz. Ama bunun biraz daha geniş olması için ben şöyle uçtan yapacağım böyle. O yüzden bant kullanacağım. Ya da yok, bant kullanmayayım. Ben nasıl yapmıştım? Arkadaşlar hemen ben <laughs> şuna bakayım nasıl yapmıştım. Tamam, okey. Şimdi ben bunu kestim. Böyle katladım. Sonra bunları içerisinden çıkartıyorum ki iyice katlayabileyim. Çıkardım. Şimdi yaptığım parçayı katlıyorum dümdüz. Buna göre bir tane parça alıyorum. Koyuyorum. Hop. Mesela şuradan tekrar bir çizeyim. Ben ilk baştan şöyle bir Şu tarafı saymayayım, bu taraf. İlk baştan o kadarını keseceğim. Olandı. Evet. Şimdi kesiyorum. Siz şu an göremiyor olabilirsiniz ama ben o çizim parçayı kestim şöyle. Biraz minik oldu. Uyuyacağız mı uyumayacağız mı bakalım. Tam uyuyor. O yüzden bunun her tarafına yapıştırıcı süreceğim. Evet, yapıştırımız her tarafına ilave ediyoruz ki daha sağlam olsun. Bir tarafına edersek tutmaz. Sonra niye tutmadı falan demeyin yani. Evet, şimdi böyle sürdük. Bu taraf biraz olmamış, iyice süreyim ben. Bu tarafa doğru katlayacağım. Yani bu tarafa şöyle koydum ya, bu tarafa doğru. Ay, yanlış koydum. Heh. Şöyle koydum. Sonra arka tarafında da bu taraf boş kaldığı için ve o tarafta yapıştırıcılı olduğu için bu tarafı katladım. Şimdi katladım. Diğer tarafı da katlayacağım mı? Şimdi bakıyorum hemen. Diğer tarafı pek katlamayacağım ama diğer tarafı da onun gibi çizeceğim. Yani hepsini yapıştırmayacağım. Diğerinde hepsini yapıştırayım ama yani ön tarafını siz seçin. Ön tarafını seçtiğiniz yerde hepsini katlamayacaksınız. Ben şu kadar bir yapsam iyi olur. Evet, şu kadar yaptım. Hemen keseyim ben. Bayağı bir uzun bir video olacak bu kesin yani. Çünkü bayağı uğraştırıyor. Evet. Şu an ben bunu ayarlamam lazım ne kadar şey yapacağımı. Ayarladım. Ben şöyle katladım kağıdı ortadan ikiye. Yani pek ortadan ikiye olmadı. Siz ölçülü de yapabilirsiniz. Evet, katlanmış yere kadar yapıştırıcımı süreceğim. Sürüp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben yapıştırıcıyla sürdüm şu tarafına. Tam şu taraf. Siz göremiyor olabilirsiniz. Bunda hepsini yapıştırmayacağım. Bunu da sadece arkasına yapıştıracağım. Fazla olan tarafları da öne doğru katlayacağım. Yani şöyle yapıştırın. Bu tarafı boş olacak. Yapıştırıcısız olacak. Şu an böyle ben hazırım. Bu tarafına şimdi bu tarafını katlanmış olan tarafına bant lazım. Bantı ben zaten ayarlamıştım. Bantı buraya koyuyorum. Tam bu taraf.
Evet, bu tarafa koydum. Benimkisi biraz uzun oldu. Şöyle. Siz yine buradan başlayın. Sonra oraya kadar, yani istediğiniz kadar şey yapın. Şimdi bantını da yaptık. Ben bantını biraz kısaltacağım. Bir alabilirsem bantı. Bantı şöyle biraz kısaltacağım şuraya kadar. Görüşürüz bant. Yapıştırayım, kapatayım kurumasın. Evet, şimdi arkadaşlar bunu süsleyeceğiz, süsleyeceğiz. Evet, şimdi süsleme aşamasına geldik. Ben birkaç yıldızla kalp yapacağım zaten göstermek için. Mesela şunu yazan bir kalemimle ya da zor yazan diyelim. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle pek yıldız olmasa da yıldız çizdim. Şimdi mor kalemimi alayım. Onunla bir tane kalp çizeceğim. Kalbi pek böyle güzel boyamıyorum çünkü
Sıkıntı değil.
hızlıca bitsin diye. Yani sizi sevmemekten değil ya, sizi çok seviyorum yani, yanlış anlamayın. Şimdi birkaç model çiziyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Evet, ben şimdi şöyle bir süsledim. <laughs> Pardon. Şöyle bir süsledim. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Bantımızı cart curt açıyoruz. Çıt çıtlı bant gibi. Cıncını nereden çıktı? Evet, açtık. Ama şimdi makasla içini biraz kesmemiz değil, böyle açmamız lazım ki bu minnoşlar içine girebilsin. Evet, şimdi bunu soktuk. Arkadaşlar eğer bu sizde de işe yararsa bence mük olur. Miko yani. Şuna bakın, 3 tane sığdı. Yani bu kadar uzun olduğuna bakmayın. O kadar uzun diye alıyor değil. Tombikleri yani biraz zor alıyor. Evet arkadaşlar, gayet kullanışlı bir aletimiz oldu. Bunu da evde yapabilirsiniz. Yapımı da çok kolay. Etmesi de çok kolay. Görüşürüz. Bay bay diyorum. İşe yararsa abone olun diyorum. Görüşürüz. Bay bay.